Merhabalar, ismim Aslı. Ee, One More ürünlerini yaklaşık bir aydan beri kullanıyorum varislerim için. Ee, ve ağrılarım falan azaldı. Umarım o izler de falan kaybolacak üç ayın sonunda. Ürünlerden memnunum. Dün gece yaşadığım bir olayı sizle paylaşmak istiyorum. Ee, benim e, üç buçuk yaşında bir kızım var ve e, kreşe gidiyor. Gayet akşam hiçbir sorunu yokken uyuttum. Gece ikide ağlayarak ve öksürüre, öksürerek e, uyandı. Öksürüğü için şuruptur veya başka bir şey kullanacaktım ama onları istemedi. Daha sonra ne yapacağımı bilemedim. Öksürmekten artık e, uyuyamaz hale geldi. Tam uykuya dalıyor, e, tekrar öksürüyor. Sonra aklıma ben, benim kendi kullandığım Painless ürünlerinden geldi. Ee, bir tanesini ikiye bölüp ayaklarının altına yapıştırdım. Bir tanesini de bir bütün olarak sırtına yapıştırdım. Ve beş dakika sonra çocuğum ne güzel bir uykuya daldı ve e, öksürüğü kesildi. Ben çok mutlu oldum. Bir süre yanında kaldım ve hiç öksürmedi. Ve sabaha kadar da çok güzel uyudu. Dilek Hanım'ın vasıtasıyla bu ürünlerle tanışmıştım. İyi ki de e, tanışmışım. Birçok alanda beni çok e, çok faydasını gördüm birçok alanda. Teşekkür ediyorum One More.